Herkese merhaba. Aslında şu anda ben akşamı yaşıyorum. Öncelikle yol dönüşünde zaten birkaç story atmaya fırsatım olmuştu. Ikea turu diye. Açıkçası Ikea'ya beşik bakmak için girdik. Özellikle bebek odası, takımları. Hevesli hevesli girdik. Geri dönüşümüzü hem böyle renklendirelim hem yol üstü olduğu için bize de bir değişiklik olsun, bir mola vermiş olalım diye düşünmüştük. Ama eve geldiğimizde bizi bekleyen sürpriz çok korkunçtu. Yaklaşık 28-29 gündür evde yoktuk. Ve aklımıza tabii böyle bir şey olabileceği hiç gelmezdi. Havalar çok kötü olduğundan dolayı sanırım binanın şalteri atmış ya da bizim sadece bu dairenin atmış, bilemiyorum. Tahmin edersiniz ki buzdolabındaki her şey çözülmüş, her şey açılmış. Kapıdan girdiğimde komple yerler kan doluydu. Bir tane fotoğrafını çekmiştim sadece. Aklımda böyle bir çekim yapmak yoktu ama o şoku gerçekten <laughs> size anlatamam. Temizledik diyebilirim ama aslında temizlenmedi. Hala o kadar çok kokuyor ki. Biz eve geldiğimizde saat 9.30 bile değildi. Daha 9'u 20 geçiyordu sanırım. Şu an saat 12 ve geldiğimizden beri ikimiz de temizlik yapıyoruz ne yazık ki. Getirdiğim bir sürü buzluğa konulacak başka malzemeler vardı. Onları maalesef bir kısmını en üst kattaki <laughs> komşuma götürdüm. Bir kısmını Gamze'lere çıkardım. Burak geldi. Yani korkunç durum. O iğrençliği anlatamam, size ifade edemem. Kanlar kurumuş ve artık kurtlanmaya bile başlamıştı. Videonun altına da ben eklemiş olacağım. Yine yorumlarınızı yazarsanız bu kokuyu nasıl çıkarabiliriz? Çok merak ediyorum. Şimdiden özür dilerim <laughs> bunun için ama maalesef gerçekler böyle.
Herkese iyi akşamlar. O kadar yorgunum ki o mutfağın hali nasıl düzelecek en ufak bir fikrim yok. Sinan hala uğraşıyor. Ama benim artık gerçekten şu kasık kısımlarım ağrımaya başladı. Çünkü çok ayakta kaldık ve motivasyon olarak da zaten yeterince çöktük. Hiçbir şey yapmak istemiyorum bir yandan ama bir yandan da çok hevesliyim, çok heyecanlanmıştım çünkü bir şeyleri yerleştirmeden önce de artık nereden başlasam kârdır diye düşünüp hem bana biraz motivasyon olsun hem de tazesiyle sizinle paylaşmak istiyorum. IKEA alışverişimi diye bir an önce şöyle basit bir düzenekle çekeyim istedim açıkçası. Bunu da yine IKEA alışveriş olarak paylaşacağım. Öncelikle şöyle göstereyim. Böyle bir kavanoz aldım Ikea'dan. Annemin yaptığı kurabiyeler vardı. Biz Çerkeş kurabiyesi diyoruz. Vita yağı kullanılarak yapılan bir kurabiye. Ve uzun süre kalsa da hava almadığı sürece gerçekten bayatlamıyor. Kesinlikle ben çekimini yapabilir miyim bilmiyorum ama bir gün denk gelirse yapmayı çok isterim. <laughs> Bu arada 4 haftada 5 kilo nasıl alınır? Ben buradan gittiğimde 51 kiloydum. Şu anda hemen hemen 56 kiloyum. Henüz tartılmadım ama sabah ilk işim tartılmak olacak. Hem de bildiğim bir tartıyla. Tabii İç Anadolu olunca yemeği, hamur işi ve tatlılar oluyor. Birazcık onun etkisiyle. Biraz da tabii daha rahattım. Her şey önüme hazır geldi gitti. <laughs> Gerçekten kilo aldım. Öncelikle işte kurabiyeler için de böyle bir kavanoz aldım. Sanırım hatırlamıyorum şu anda ama 2 litreye yakındı bunun boyutu. Şu an üstünde de yazmıyor. Fiyatı da kafam o kadar dağıldı ki artık hatırlamadığım için şuradan bakacağım. Bunun fiyatı kavanoz 40 TL'ymiş. İkili kullanabilir miyim acaba diye düşündüm ama sanki mutfak masasının üzerine böyle yaptığım kurabiyeleri içine yerleştirirsem tekli daha kullanacakmışım gibi geldi. Bilmiyorum, belki zamanla ikinciyi de tekrar alırım. Biri buydu alışverişimin. Şöyle koysam görünüyor galiba. İkincisi şöyle bir mutfak gereci aldım. Üçlü. Çok sağlıklı olduğunu düşündüğüm bir şey değil açıkçası ama görünmüyor herhalde. Şöyle bir kepçesi var. Bir spatula tarzı bir belki sebze pişirmede, et çevirmede falan da kullanılabilir. Bir de şöyle uzun tatlı koymak için böyle bir şeyim yoktu mutfakta. Ve bunun üçlü takımı 20 TL'ye geldi. <laughs> Bence son derece kullanışlı ve uygun bir alışveriş olduğunu düşünüyorum.
Ardından şöyle üçlü sukulentlerden aldım. Bu da 29 TL'ydi, 30 TL. Normalde gerçek bitkileri gerçekten daha çok kullanmayı tercih ediyorum ama arka banyoda özellikle ve banyolarda güneş almayan kısımlarda yapay bitkiler maalesef <laughs> neyse ki diyeyim hatta yapay bitkiler hayat kurtarıyor. Bu yüzden ben de bunlarla biraz daha arka banyoyu renklendirmek istedim daha doğrusu. Bunları da uygun yerde yine kullanırım diye düşünüyorum. Hem belki arka banyo bizim gerçekten çok küçük, yer de yok. Belki birini oraya tercih ederim. Diğerlerini de sunumlarda kullanırım. Kullanışlı olacağını düşündüm açıkçası. Böyle iki tane de şöyle yapay çiçek aldım. Nedense bu ara elim hep pembelere gidiyor. Hangisini alsam falan derken şöyle, hatta şu vazosuyla beraber bu çiçekler sanırım 10'ar TL'ydi. Şöyle hoş göründü gözüme <laughs> koyduğumda. Tatlı görünüyor gibi geldi bana. O yüzden bunu aldım. Dediğim gibi vazo 20 TL, çiçekler de 10'ar TL'ymiş dediğim gibi. Son ürün diyeceğim aslında ama ben yaklaşık bir sene kadar önce oturma odamdaki tonlar biraz daha böyle kahveli turuncu tarçınımsı tonlardı. Ve şöyle kokulu, şöyle göstereyim. Hindistan cevizi kokulu böyle kuru yaprak gibi, ağaç kabuğu gibi dekoratif objeler almıştım. Bunları ikili almıştım. Ama o zaman henüz bunları dekore edebileceğim böyle bir tabak ya da bir vazo tarzı bir şey bulamamıştım kafama uygun. Bu sefer gittiğimde hem bunlardan iki rengi vardı bu arada bunların. Biraz daha böyle gül kurusu tonlarında olan bir paketi de var. O da bence çok güzel ama <laughs> bu hem odaya uyumlu olacağı için hem de kokusu Hindistan cevizi, bayılırım. O yüzden çok severek almıştım. Onları dekore etmek için de şöyle bir tepsi aldım. Bu tepsinin fiyatı da 35 TL'ydi. Ahşap zaten. Bazı yerlerde şu dış kısmı boyalı olanlarını da görmüştüm daha önce ama ben yeşildi hatta benim gördüm. Onu tercih etmek istememiştim. Ikea'da bu sefer denk geldiğimde de bunu aldım. Bunun fiyatı 35 TL demiştim. Toplamda şunlar hariç, bunlar benim dediğim gibi önceden almıştım. Şöyle 4-5 parça ürün 165 TL'ye tuttu. Şimdi isterseniz hadi gelin birlikte bunu hazırlayalım. Nefis kokuyor.
Sanki bir tanesi çok yetersiz gelecekmiş gibi gelmişti gözüme ilk alırken ama bakar mısınız o kadar güzel oldular ki böyle kuru çiçekler gibi. Ben buna şimdiden bayıldım. <laughs> Alışverişimin bence favori parçası oldu. Bu akşamlık benden bu kadar. Günün hangi saatinde izliyorsunuz bilmiyorum tabii ama şimdiden herkese keyifli günler dilerim. Hoşça kalın.